Autodesk Inventor püf noktalar video serimizin bu bölümünde sizlere Inventor içerisinde projelerle çalışmanın öneminden bahsedeceğim. Evet, standart olarak bir Inventor içerisinde dosyayla çalışırken tekil bir parça oluşturmak istediğinizde basit bir şekilde New butonu altında bulunan Part, Assembly, Drawing gibi herhangi bir sekmeyi seçmek suretiyle tekil bir parça oluşturabiliyorsunuz. Bunu zaten kullanıyoruz. Ama bir de proje bölümü var. Bu bizim için ne gibi faydası var? Eğer ki tekil olarak bir projede çalışıyorsak, yani birden fazla alt parçası olan, detayları olan bir klasör içerisinde birçok parçası bulunan bir projeyle alakalı çalışıyorsak, o zaman proje başlığını seçerek çalışmak, bir proje dosyası oluşturmak bizim için çok büyük avantajlı olacak. Ekstra olarak eğer paylaşımlı bir proje yapıyorsak, yani ekibimiz var ve bu ekiple birlikte biz bir çalışma gerçekleştiriyorsak, o zaman Vault projesi haline getiriyoruz. Bir ekip olarak bunu kullanabiliyoruz. Peki projeleri nasıl yönetebiliriz? Hemen giriş sayfasında Project başlığı altında bulunan bölümde bizim Inventor içerisine atamış olduğumuz projeler bulunuyor. Burada ilk açtığımızda default olarak yukarıdaki bir sekme bulunuyor. Burada birçok proje dosyası oluşacaktır. Kendimiz oluşturuyoruz. Buradan eğer New butonuna basarak bir tane yeni proje oluşturmak isteyebiliriz. Burada Single New User şeklindeki bir seçeneğimiz var. Bir de Vault Project var. Ne demiştik? Eğer ki tekil bir kullanıcıysak, proje üzerinde kendimiz çalışacaksak o zaman New Single User Project'i seçiyoruz. Eğer ki bir ekibimiz varsa, bu ekiple çalışacaksak o zaman Vault Server kuruyoruz ve Vault Project'i seçerek proje oluşturmaya devam ediyoruz. Ben şimdi tekil bir proje oluşturacağımı söylüyorum ve Next butonuna bastım. Buradan proje ismi bölümünden aynen kalsın, bakınız proje adı giriliyor ve bu projenin hangi klasörde olacağını gösteriyor. Burada isterseniz bir sunucu sistemi kullanıyorsanız, bir ortak klasör yapınız varsa oraya adresleyebilirsiniz ya da bilgisayarınızda belgeler klasörünü otomatik olarak alacak ve IPJ uzantılı bir dosya oluşturacak. Next butonuna basıyorum ve burada daha önceden oluşturulmuş kütüphaneleri gösteriyor. Eğer ki kullanmak istediğiniz bir kütüphaneniz varsa, örneğin burada elektrik kütüphanesi bulunuyor. Bunları bu projenin içerisine dahil edebilirsiniz şuradaki okları kullanmak suretiyle. Daha sonra finish butonuna bastığımızda yeni bir tane klasör oluşturulacak. Bakın şu anda bu yol henüz yok, oluşturalım mı diye soruyor. Bu şekilde oluşum gerçekleşmiş oluyor. Ne demiştik? Projenin üzerine çift tıklayarak herhangi bir projeye de geçiş yapabiliyoruz. Aktif hale getirebiliyoruz. Oluşturduğumuz herhangi bir projeye sağ tuş tıklayarak delete butonuna basmak suretiyle siliyoruz. Bu sadece ekranımızdan projeyi kaldırmış oluyor ama dosyalar halen yerinde duruyor.
Bir projeye baktığımızda bakın alt tarafta birçok bölüm bulunuyor. Burada malzeme kütüphanesinin nerede olduğunu ayarı var. Workspace'in nerede bulunduğunun bir ayarı bulunuyor. Özelleştirilmiş klasörler var. Ben burada örneğin klasörün içerisinde test diye bir klasör oluşturdum. Bunun ne işe yaradığını göreceğiz. Şimdi buradan 3. projeyi aktif hale getirdim. Done dedim. Bakınız Open butonuna bastığımda bu projenin bulunduğu klasör doğrudan karşıma gelecektir. Ve yan tarafta sık kullanılan klasörlerden bir tanesini ben atamıştım, test olarak olduğunu söylemiştim. Bakınız burada doğrudan buraya tıkladığımda test klasörün içerisinde de buradan ulaşabiliyorum. Eğer alt klasörler şeklinde projenin içerisinde oluşturup buradan sık kullanılan klasörler şeklinde bir atama gerçekleştirmeniz mümkün. Ve burada yine kütüphanenin içerisinde içerik merkezi dosyalarına ulaşabiliyorsunuz. Herhangi bir dosyayı buradan açıp şu şekilde çalışabilirim ve benim burada her oluşturduğum yeni bir proje, yani yeni bir part dosyası otomatik olarak ya da bir assembly hiç fark etmez. Yeni oluşturacağım her dosya otomatik olarak bu proje içerisine kaydedilecektir. Başka bir klasöre gitmeyecek. Dolayısıyla ben dosyalarımı nereye kaydetmiştim diye aramak zorunda kalmayacağım. Evet. Bu bölümde sizlere Inventor içerisinde bir proje dosyası nasıl oluşturulur, nasıl kullanılır bundan bahsettik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.